Merhaba arkadaşlar. Bu dersimiz virüslerle ilgili. Virüslerin genel yapısı ve özellikleriyle önce başlayalım derse. Virüsler herhangi bir canlı alemine mensup e, yaratıklar değiller. Yani canlı olarak kabul edilmemektedir. Ama hücre içerisine girip çoğaldıkları için ve canlı özelliği gösterdiğinden, o yüzden virüsler hem canlı hem cansız veya ne canlı ne cansız denilmektedir. Kısacası canlılarla cansızlar arasında bir geçiş formudur. Hücre dışında cansız özellik gösteriyor. Tıpkı bir taş parçası, bir cam kristali gibi. Kristal cansız özellik. Cansızların özelliğidir. Ama e, hücre içerisine girdiğinde de sayısını artırdığı için de bu da canlılık özelliği gösteriyor. Virüslerin yapısına baktığımızda elektron mikroskobuyla ancak görülebiliyor. O kadar küçük bir yaratık. Işık mikroskobuyla siz virüsleri göremezsiniz. Sadece D N A'sı veya R N A'sı vardır. Yani ikisi birlikte bulunmaz. Öyle bir kalıtsal yapısı vardır. Ve bu kalıtsal yapının üzerine örten bir de bir protein kılıf vardır. Başka bir yapısı yoktur. Arkadaşlar dikkatinizi çek çekmek istiyorum. Bir kalıtsal yapısı var ve bu kalıtsal yapının üzerini kapatan bir protein kılıf var. Kalıtsal yapı olarak ya D N A ya R N A'dır. İkisi virüste bulunmaz. Bazı virüslerde kalıtsal yapı D N A'dır, bazılarında R N A'dır. D N A varsa R N A yoktur, R N A varsa D N A yoktur. İşte D N A ve R N A bir nükleik asit olduğuna göre ve bir protein kılıfta bunu kapattığına göre ikisi birleşince nükleoprotein bir yapı ortaya çıkıyor. Ayrıca virüslerin yapısı nükleoproteinden yapılmıştır. Kalıtsal yapısına genom denir. Yani D N A'da taşıyana genom, R N A taşıyana da genom denir. Arkadaşlar bir hücresi yoktur, hücre zarı yoktur, sitoplazması yoktur, organelleri yoktur, enzimleri yoktur. Dolayısıyla metabolik faaliyetlerin hiçbiri gerçekleşmez.
Yani beslenme, solunum, boşaltım, sindirim, büyüme gibi bir e, olaydan, çoğalma gibi olaylardan söz edemeyiz virüslerde. O yüzden hücre dışında bunlar cansız özellik gösteriyor. Ama hücre içerisine girdiklerinde hücrenin denetimini elle alarak kendi yapısını oluşturuyor, oluş, hücreyi oluşturuyor. Hücre artık virüsün yapısını, D N A'sını veya R N A'sı, R N A'sını oluşturuyor, sentezliyor. Onun üstünü kaplayacak protein kılıfı oluşturuyor. Hücrenin ribozomlarını, enzimlerini kullanıyor. Kendisi hiçbir şey yapamıyor. O yüzden hücre içinde bunu yaptığı için hücre içinde canlılık özelliği gösterdiğinden dolayı zorunlu hücre içi parazitlerdir virüsler. Hücre dışında hiçbir şey yapamaz. Hücre içine girdiğinde işte çoğalma gösterebiliyor ve hücreye zarar verebiliyor. Her virüsün içine girip de çoğaldığı hücre farklıdır. Yani bir virüs A hücresinde çoğalıyorsa bir başka hücrede çoğalmaz. B hücresinde çoğalmaz. Aynı şekilde C hücresinde çoğalan bir virüs D hücresinde çoğalmaz. Yani her hücrenin e, çoğalacağı hücre virüs için bellidir ve o hücreyi bulur ve o hücrede çoğalır. Örnek, H I V virüsü, yani AIDS hastalığı yapan virüstür. Akyuvarlarda çoğalır. Akyuvarları içerisine girer ve yapısını kendisini çoğaltarak akyuvarları tahrip eder. Vücut savunmasız kalır. Sigil virüsü deri hücrelerinde e, kalıyor, e, çoğalıyor. Çocuk felci sinir hücrelerinde, uçuk virüsü işte dudaklar ve ağız çevresindeki hücrelerde, e, kuduz virüsü beyin hücrelerinde, hepatit virüsü karaciğer hücrelerinde gibi hücrelerde çoğalıyor. Dolayısıyla virüsün, her hücre virüsün bir çoğalacağı hücre vardır. O hücrede ancak çoğalır. Az önce de söylemiştik, hücre dışında kristal özellik gösterdiğinden cansız özellik gösterir. Kristalleşme cansızlara özgü bir özelliktir. Metabolizmaları yoktur. Yani solunum, boşaltım, sindirim e, gibi olaylar yoktur. Çünkü hücre, virüsün enzimleri de yoktur, sitoplazması da yoktur, organelleri yoktur. Hiçbir şey yok.
O kadar basit bir genomu ya D N A ya da R N A'dır. Yani hem D N A hem R N A demiyorum. Ya D N A ya R N A'dır ve bunun etrafını çevreleyen bir protein kılıf vardır. Başka hiçbir şey yok. Sadece bir enzim vardır. Ona dikkatinizi çekmek istiyorum. Enzimleri yoktur diyorum. Fakat bir enzim vardır. O da gireceği hücrenin zarını delmek için kullanılıyor, kullanıyor o enzimi. Onun dışında başka enzim yoktur. Şimdi biz enzimler konusunu işlerken antibiyotikler enzimlerin çalışmasını yavaşlatır veya durdurur. Enzimlerin çalışması antibiyotikler tarafından durduruluyor. İnhibe ediliyor. O yüzden bakteriler bize bulaştığında, hastalık yaptıklarında biz antibiyotik kullanarak bakterilerin enzimlerini durdurarak bakterileri öldürüyoruz. Tabii bu arada bize de zarar veriyor bu antibiyotikler. Şimdi bir virüs size bulaşmış ve bunun enzimleri yok. Siz antibiyotiği niye kullanırsınız ki? Antibiyotiği kullansanız dahi onun enzimleri olmadığı için antibiyotikler virüsler için etkili değildir. Dolayısıyla virütik hastalıklarda, virüslerin sebep olduğu hastalıklar ki virüstik viral hastalıklar deniyor. Böyle bir e, durumda antibiyotik kullanılmaz. Boşuna kullanmış olursunuz. Kendinize zaten antibiyotik e, kullanan kişiye de zarar verdiği için e, etkeni de öldürmediğinden kendisine de boşu boşuna zarar vermiş olur. Dolayısıyla virüslerde antibiyotik kullanılmaz. Sık mutasyona uğrarlar. Yani kalıtsal yapısı sık sık değişir. Dolayısıyla kalıtsal yapısının sık değişmiyor olması onlar için geliştirilen bir ilaç, onları yok eden bir e, madde bir süre sonra etkili olmayabilir. Çünkü değişmiştir virüs. Antibiyotiklerden etkilenmiyor olmaları, hücre içinde zorunlu parazit olarak yaşıyor olmaları ve sık sık mutasyona uğruyor olmaları virüslerle mücadeleyi zorlaştırır. Arkadaşlar dikkat edin. Sık sık mutasyona uğramaları, anti, enzimlerinin olmayışı, yani dolayısıyla antibiyotiklerden etkilenmiyor olmaları ve hücre içinde zorunlu parazit olmaları sebebiyle virüslerle mücadele zordur. Bir virüsün sebep olduğu hastalıklı hastalığı atlatmak kolay değil.
Virüs hücre içerisine girdiğinde hücre ona karşı bir madde salgılar. Bu maddeye interferon denir. İnterferon virüsleri yok etmek için, onların çoğalmasını önlemek için hücrenin oluşturduğu e, maddedir. Arkadaşlar virüsler bakterileri yok eder. İnsanları yok eder. İnsan hücrelerine orada etkilidir. Hayvan hücrelerinde etkilidir. Bitki hücrelerinde etkilidir. E, bakteriler üzerinde etkili olan ve bakterileri yok eden virüslere bakteriyofaj denir. Yani burada bakteriyofaj derken bakteri akla gelmeyin. Faj deyince virüs akla geliyor. E, dolayısıyla bu bakteriyofaj yani virüs bakterileri yok eden, bakterilere zarar veren virüslerin D N A'sı D N A'dır. Şey, kalıtsal yapısı D N A'dır. Ee, orada D N A vardır. Bitki virüslerinin kalıtsal yapısı, kalıtsal yapısı yani genomu R N A'dır. Hayvan ve insan virüs, hast, insanları hastalandıran virüslerin kalıtsal yapısının bazılarının D N A, bazılarının R N A'dır. Peki virüsler nasıl çoğalıyor? Arkadaşlar şuradaki şekil üzerinde gidelim. Virüslerin çoğalmasını burada anlatalım. Numaraları verilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Virüsü, bakın şunlar virüs. Aynen bir füzeyi andıran bir yapısı e, görülüyor. Bu bir bakteriyofaj, bir bakteriyi hastalandıran, yok eden bir e, virüs. Bunu örnek verilerek çoğalması anlatılmış. Şu oval şeklinde olan da bakteri. Bakterinin ortada bir D N A'sı var, halkasal D N A'sı. Bak, başlangıçta faj yani bakteriyofaj bakteriye tutunuyor. Bakın tutunmuş burada. Tutunduktan sonra bir enzimi vardı demiştik. O enzim hücre zarını deliyor. Bakterinin bakın hücre içi duvarını ve zarını deliyor. Şuraya da gördüğünüz gibi delmiş. Ve bakteriyofajın genomu neydi? D N A'ydı. O genomunu yani D N A'sını o açılan açıklıktan içeri gönderiyor. Kırmızı çizgiyle gösterilen şu e, genom D N A'sı oluyor e, virüsün. İçeri gönderiyor. Protein kılıfı görüyor musunuz? Dışarıda kalıyor. İkinci aşamada içeri gönderdikten sonra bu D N A gidip bakteri D N A'sıyla entegre oluyor. Yani birleşiyor.
Ve orada birleştikten sonra arkadaşlar üçüncüde ne oluyor? Bu defa bakterinin bütün metabolik faaliyetlerini kendi lehine çeviriyor. Ee, bakteriye diyor ki ben diyor D N A'mı eşleyip de çoğaltamıyorum. Ben o D N A'nın etrafında bulunan protein kılıf zaten dışarıda kaldı. Onu içeride de olsa ben ço- çoğaltamıyorum. Onu da yapamıyorum. E ne yapacaksın? Sen bütün enzim sistemlerini, ribozomlarını vesairelerini benim bu yapamadıklarımı e, yapmak için çalıştıracaksın, görevlendireceksin. Dolayısıyla enzimleri ve D N A'sı, ribozomlarıyla kendi D N A'sına bakın. Genomunu yani kendi D N A'sını çoğaltıyor. Çizgileri, kırmızı çizgileri gördüğünüz gibi çoğaltmış. Arkasından bunun etrafına geçirecek olan protein kılıflara bakın. Mavi olanları çoğaltıyor. Ve çoğalttıktan sonra bu defa o protein kılıfın etrafını şey içine alıyor o genomunu. Şurada dördüncüsünde genomlar protein kılıf içerisine giriyor. Girdikten sonra işte son hali virüsler hücre içerisinde böylece çoğalmış oluyor. Hücre dışında bunu kendisi yapamaz ki, kendisinin hiçbir şeysi yok. Ama hücrenin imkanlarını kullanarak böyle kendi e, benzerini yapıyor ve çoğalınca hücre patlıyor. Hücre parçalanıyor. Şurada parçalanmış ve bu virüsler çevreye dağılıyor ve başka hücrelere gidiyor, başka bakterilere gidiyor ve tekrar orada bu sözünü ettiğimiz olaylar tekrarlanarak e, böylece virüsler çoğalırken bir yandan da bakteriler veya hücreler parçalanmış oluyor. Burada maddeler halinde sıralamıştık bu şeyleri, çoğalmalarını. Başlangıçta birincide virüs hücreye tutunur. Kuyruk kısmında bulunduğu enzimle konakçı bir hücre, hücre zarını deler. Yani başlangıçta hücreye tutunuyor. O enzim vasıtasıyla hücre zarını deliyor. Açılan delikten virüsün genomu, D N A'sı veya R N A'sı, bu bakteri D N A'sının çoğalması, şey, virüsü fajın çoğalması örnek olarak verilmiştir. Diğer virüslerde de R N A vardır.
R N A'sı veya D N A'sı hücreye girer o açılan kılıf e, delikten. Protein kılıf dışarıda kalır. Virüsün genomu hücrenin tüm metabolik faaliyetlerini kendi denetimine alır. İçeri girdikten sonra metabolik faaliyetlerini kendi denetimine alarak kendi lehine kullanır. Ee, önce kendi genomunu, yani D N A'sı ise D N A'sını, R N A'sı R N A'sını çoğaltır. Sonra hücrenin ribozomlarını kullanarak onun çevreleyen protein kılıfı üretir ribozomlarında, hücrenin ribozomlarında. Ondan sonra da protein kılıf genomun çevresine sararak, yani e, genom hücre e, sentezlenmiş protein kılıfı içerisine girerek yeni bir virüs, virüsler oluşur. Sayısı artan virüsler hücreyi parçalar, yani lizis eder. Ve virüsler etrafa yayılarak diğer hücrelere, hücre parçalanır ve etrafa yayılarak yeni hücrelere, hücrelere veya yeni bir e, konakçı hücreye girerek olay tekrarlanmış olur. İnsanda görülen virüsler arkadaşlar ve bazı hastalıklar, mesela kuduz virüslerin sebep olduğu, grip virüsün sebep olduğu hastalıklardır. Hepatit, AIDS, uçuk, herpes diye söyleniyor. Bunlar virüslerin sebep olduğu hastalıklar. Bir de günümüzde işte bizim bu şu anki duruma düşmemizi sağlayan koronavirüs de yine virüsün sebep olduğu bir durum. Şimdi buradan birkaç tanesini kuduz işte hem hayvanlarda hem de insanda etkili oluyor. Dolayısıyla bir bitkiye etki etmez, bir bakteriye etki etmez. Peki insan ve hayvanda hangi hücrelerde etkili olur? Beyin hücrelerinde etkili olur. Şurada söylemiştik, beyin hücrelerine girer. Orada etkili olur. Hayvandan insana bulaşır mı? Tabii ki bulaşır. Kedi, köpek, yabani hayvanlardan, evcil hayvanlardan da bulaşır. Dolayısıyla insana bulaştığında bir süre sonra etkili olacağı hücreye, beyne girer, orada yerleşir ve ondan sonra çoğaldıktan sonra artık tahribat başlar ve kuduz hastası olursunuz. Beyin ve omurilik hücrelerine girer ve ondan sonra gerekeni yapar.
Ve bunun aşısı vardır. Ee, böylesi bir durumda köp bir hayvan ısırıldığında, insan tarafından bir, bir e, insan hayvan tarafından ısırıldığında hemen bir aşı yapmak gerekiyor. E, kuduz olsa da olmasa da e, olma ihtimalini düşünerek e, aşı yaptırmak yara gerekir. Grip virüsüne baktığımızda işte her sene kışın, özellikle kış mevsiminde rastlarız biz buna. Yine virüsler sebep oluyor. Antibiyotik kullanamazsınız. Antibiyotik kullanmanızın size bir faydası yoktur. Virüsler de etkili değildir demiştik zaten. Ve sık sık mutasyona uğradığı için bir sene üretilen grip aşısı ikinci sene kullanılmayabilir, etkili olmayabilir. Çünkü grip virüsü mutasyona uğramıştır, şekil değiştirmiştir. Hepatit karaciğerde etkili olur. Çeşitleri vardır, vardır. Hepatit A, B, C, D, E diye. Dolayısıyla karaciğer hücrelerini etkiler. Siroz ve kansere neden olur. Virüsler kansere de neden olabiliyor. Ve tedavisi herhangi bir sağlık kuruluşunda yapılmaktadır arkadaşlar. Belirtisi ateş, kusma, bulantı, yorgunluk, halsizlik gibi durumlarda kendini gösterir. AIDS virüsü akyuvarlarda çoğalır. Akyuvarlar vücudumuzu savunur. Vücudumuzun askerleridir adeta. Bağışıklık sistemimizin bir parçasıdır. Ama e, H I V virüsü gidip bu akyuvarlarımızı tahrip ederse vücudumuz savunmasız kalır. Yani virüs bizi, H I V virüsü bizi öldürmüyor. Akyuvarlarımızı yok ettiği için bizim vücudumuz savunmasız kalıyor ve en basit bir salgın hastalıktan etkilenip ölebiliyoruz. O yüzden e, bağışıklık sistemimizi zaten e, şeyde ismi de kazanmış bağışıklık yetmezliği sendromu. Yani bağışıklık sistemimizin yetmez hale gelmesine neden oluyor. Ee, Bu da akyuvarlarda çoğalıyor. Ne ile bulaşır? Kan yoluyla, cinsel temasla, anneden plasenta aracılığıyla bebeğe geçmesiyle bulaşabilir. Herpes uçuk dediğimiz, işte zaman zaman korktuğunda dudağında uçuk çıktı derler. Aslında bu bir virüsün şeyidir, etkisidir. Ee, bir kabartı oluşturur, sonra sulandırır. O sulanma bulaştırılırsa başka yerlere, oralarda da etkili olur. Ee, ağız ve burun çevresinde görülüyor ve burada da etkili oluyor. Arkadaşlar virüslerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Ee, özetleyecek olursak kısaca, virüslerin hücresel bir yapısı yoktur. Ee, organeli, enzimleri, sitoplazması yoktur. Sadece bir genomu vardır ve onu çevreleyen bir protein kılıf vardır. Bu yüzden virüslerin nükleoproteinden yapılmış bir yapısı vardır diyebiliriz. Hücre dışında hiçbir şey yapamaz. Cansız bir varlık gibidir. Hücre içerisine girdiğinde kendisi çoğalır. Solunumu, sindirimi, boşaltımı gibi bir e, metabolizması gibi bir faaliyeti düşünülemez virüslerin. E, her virüsün e, gireceği hücre bellidir ve o hücreye girer. Başka bir hücreye girip çoğalamaz. E, enzimleri olmadığından, hücre, antibiyotiklerden etkilenmediklerinden, hücre içerisinde çoğalma, çoğaldıklarından ve sık sık da mutasyona uğradıklarından dolayı virüslerin sebep olduğu hastalıklardan kurtulmak bakterilere göre daha zordur diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Herkese iyi günler, virüssüz günler arkadaşlar. Hoşça kalın.